Selam dostlar, selam, hoş geldiniz. Bugün Cadılar Bayramı etkinliğindeyiz. Perde. Evet dostlarım, sonunda geldi çattı. Buraya gördüğümüz üzere bir adet standımız var. Standa basıyorsunuz, open shop diyorsunuz. Buradaki taglar arkadaşlar geçici. Bunları aldınız aldınız. Burada da şekerler var arkadaşlar. Sol altta görüyorsunuz 0 yazıyor. Bunları oyun içinde bize verdiği görevlerle veya adamları öldürerek kazanacağımızı duydum. Henüz hiçbir şey bilmiyorum. Sizle beraber keşfediyoruz arkadaşlar. Burada da sınırlı bir süreliğine ifadeler mevcut. Yine şekerlerle alınıyor arkadaşlar. Burada kostümler var. Bunların hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Sadece eğlence amaçlı. Şekerleri de Robux'a satın alabiliyoruz arkadaşlar. Burada da görev veren yeni bir çark sistemi gelmiş. Burada size görevler veriyor arkadaşlar. Bakın buralarda yazıyor. Görevleri yaparsanız size buradaki ödülleri veriyor. Size de 3 tane sıfırlama, görevi sıfırlama hakkı veriyor arkadaşlar. Ona hemen kullanmayın arkadaşlar. Şimdi görevleri yapmaya bakın. Tabii ki ben buradan Royal Pass'in hepsini satın aldım dostlarım. En sonda da bir gücümüz var burada. Yeni gelmiş ödüller çok güzel. Emotlar falan da var herhalde gördüğüm üzere. Böyle de bir gücümüz var. Bunu bir sonraki videomuzda size göstereceğim dostlarım. Hız kesmeden oyunumuza bir geçiş yapalım. Şuna bakar mısın? Atmosfer süper bu arada. Şuralara çıkabiliyor muyuz? Bir kontrol edeceğim. Her yeri süslemişler. Ortada bal kabağı şeklinde bir para mekanizmamız var. Burada bir iksir var. Bu iksirle bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Etraftaki morluk gitti. Bir animasyon girdi. Bir dakika. Lan! Oğlum ne oldu bize? Hepimizi boğazladılar. Çok güzel olmuş bu arada diyecektim. Ne oluyor? Sen! Admin gelmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz çoğu oyunda bu tarz şeyler oluyor. Admin etkinlikleri. Aleykümselam. Welcome everyone. I'm the admin. Here to award every single one. Yani bedava item mi dağıtıyorsun anlamadım. Dağıt bakayım. Ne oldu lan? Şeker atıyor. Oo, para mı alıyorum? Toplayabildiğimi bir toplayayım önce. 2 milyon, 3 milyon. Oğlum ne topluyorum ben? Şu an ne topladığımı bilmiyorum arkadaşlar bu arada. 8 milyon, 30 milyon topladım şu ana kadar. Burada etkileşime gir diyor, bir dakika. Aa! Ben de yapacağım, dur. Ne aldım? Bu daha çok veriyormuş. Bir dakika. Görmedik bunları. Onu ben de alayım ya. Bir durun da ben de alayım. Ne olursunuz durun, ben de alayım. <laughs> Ağladı. Ağladı, ittirmedi. Niye ittiriyorsunuz ki? Biz de insan değil miyiz? Bak artık çıldıracağım onu. O şey her neyse ben de istiyorum. Bir enerji paketi aldım. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Yo, ben aldım ki. Ne aldım? İttirdiği için alamadım. Ben alacağım. İzin verin ne olur. Aldım. 150 milyon. Deli dehşet para kazandım şu anda herhalde. Şu an ne oldu?
Ne oldu? Ne baktın? Big chest falan diyor. Bir dakika. Büyük bir sandık mı var? Yani bütün İngilizcemle. Oğlum bu ne? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum şu an ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Bir dakika. Bu ne? Eyvah eyvah. Anahtarı arayacağız. Bir dakika. Arkadaşlar çok sıkıntı ama bakın burada anahtarı bulmak. Orada gördüm ama anahtar var belli. Anahtar spamlanmış, anahtarı bulmak istiyorum. Buldum, anahtarı alamıyorum. Aldım. Koydum. Koydum. Ne oldu? Açıldı. Bir dakika. Animasyonda ben varım. Neler oluyor? Hocam ne oldu? Ne 50 saniye verdin? Oy! Arkadaşlar yine ödül dağıtıyor. Şimdiden bir şey veriyor musun? Vermiyorsun. Topla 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 topla. Hepsini topla. Buradan sadece 93 milyon verdi. Ekstra bir ödül veriyor mu diye bakıyorum sağa sola. Yok. 7 saniye var. Bu da bize oradan bakıyor. Hocam nereye gittim be? İyiydik böyle. Burada çok farklı şeyler yazıyor arkadaşlar. Normalde oyuncular bekleniyor ya da oyun hazırlanıyor gibi şeyler yazıyordu. Ben de diyordum biri eksik. Ben de diyordum bir şey eksik. Geldi iki gözümün çiçeği. Oyunlara gidelim bakalım. Etrafı dekore etmişler mi? Çok merak ediyorum. Asansörün içinde hiçbir dekore mekore yok. Çekil, benim canımı sıkma. Oy, bu ne? Dolapla etkileşime giriyorum bir saniye. Ana. Merhaba. Lan. Dostlarım videoya devam etmeden önce eğer Robux ihtiyaçlarınız varsa sponsorumuz hesap.com.tr'den bunu sağlayabilirsiniz dostlarım. Bütçenize uygun Robux fiyatlarını gözden geçirerek satın alımınızı yapabilirsiniz. Roblox'tan bile uygun fiyatlar var dostlarım, dikkatinizi çekerim. Satın alım yaptığınız takdirde anında 7/24 teslimatla Robux'unuza sahip olabilirsiniz dostlar. İsterseniz sağ üstten çekilişler bölümüne gelip ücretsiz çekilişlere de katılabilirsiniz dostlarım. Açıklama kısmında bıraktığım referans linkinden kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Haydi videoya devam edelim. Şaka yapıyorsun sen. Neler yapmışsınız oğlum? Oy, etrafa bakar mısın? Şu etrafın güzelliğine bakar mısın? Çok hoşuma gitti arkadaşlar her şey ya.
Ya güncellemenin niyetine kendini bana öldürteceksin şimdi. Solda ne yazıyor? 15 diyor arkadaşlar. Bir dakika. Bir yazı çıktı orada. Birini öldürürsem şeker mi düşecek? Öyleyse ben birinizi ittireyim. Şu kapıyı da açarım hocam. Merhabalar. Şeker verir misiniz? Teşekkür ederim. Bana şeker verdi arkadaşlar. Canım gözükmüyor burada. Canım gözükmüyor. Şöyle ilerlemeye devam edeceğim. Orada da bir kapı var. O kapıyı ben açmak istiyorum. O kapıyı açmak istiyorum. Merhabalar. Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız lütfen? Aç kapıyı. Ne verdin? Şeker mi verdin? Hop. 27 şeker toplamışım. Tıkla diyor. 300 şekerim oldu. 300 şeker. Yo 27. 300 şekerim oldu, tamam. Bu ceza mı? Şekerden para mı kesecek şimdi, anlamadım. 27 lira mı kesecek şekerden? Olmaz ki böyle hocam. Burada bir sürü şeker var. Onların hepsini alacağım. Onu da ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Burada sürekli şu kapıdan bir şeyler geliyor arkadaşlar. Bunları toplamak lazım. Bir durun Allah aşkına, ben de alayım ya. Hepsini siz topladınız ya. Orada topladıklarım toplamda 30 taneydi sanırsam arkadaşlar. O da bana eklenmiş oldu herhalde. Herhalde yani. Öyle gördüm. Siz de öyle gördünüz. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın, adamlar şimdiden satın almışlar. Evet, buraya kadar izlediysen abone olup like atıyorsun. Beni çok mutlu ediyorsun. Ben de sizlere tam gaz Cadılar Bayramı etkinliğimizi sunmaya devam ediyorum. Oy, dalgona bekleme odası arkadaşlar. Burası da çok güzel olmuş. Gerçekten bak mükemmel olmuş. Arkadaşlar dalgonayı da süslemişler. Çok iyi olmuş bu arada. Şekerlerde bir değişiklik var mı acaba? Bakıyorum. Yok, aynı. Şu bal kabağı falan getirmişler midir ki? Bakalım şöyle. Herhangi bir değişik bir şey görebilecek miyim? Yok, hepsi aynı. Arkadaşlar ışıkları daha çok yanıyor, görüyor musunuz? Daha bir göz alıyor şu anda. Çek ışığı, çek. Burada da kapılar var arkadaşlar. Hızlı bitirirseniz eğer kapıları açabilirsiniz. Ben alamadım, yetişemedim. Yani şekerleri oyunları oynayarak da kazanabiliyorsunuz dostlarım. Bu güzel bir şey. How much candy bilmiyorum. How much yok, devam. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Bir saniye. Olursa gül gül öldürürüz bu arada. Köşeye geçtim. Bal kabağının içine saklandım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Beni burada isteseniz de bulamazsınız. Yok. Kapılar var. Arkadaşlar kapılar var. Kapıları görmedik. Bak burada bana kendini dövdürtme. Dövdürtme işte. Şekerler benim. Nereye kaçıyorsun? Ayağa kalk. Bak gider ayak. Adam dövdü diyecekler ya. Adam öldürdüm, şeker geldi. Topla, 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 topla.
Nereye kaçıyorsun? Dur gardiyan dur. Dur, gerek yok, gerek yok, anlaşabiliriz, tamam. Olur böyle şeyler. Adamı öldürdüm. Kendini bak dayak manyağı ettirtme. Biz de gardiyanı öldürürüz bu gidişle. Hocam. Ha? Arkadaşlar kesinlikle toplayın buradaki tüm şekerleri. Toplayabildiğiniz kadar toplayın ki sınırlı süredeki alabildiğiniz ne varsa almaya çalışın. Çünkü ileride değerlenecektir. Saklambacı çok merak ediyorum. Saklambaç lobisini. Evet. Saklambaç lobimiz. Bir dakika, bu kapı benim. Merhaba. Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Ne verdin? Burada da kapı var. Bunu da ben açacağım. Ne yaptınız? Eyvallah, sağ olasın. Buraya ben nasıl girdim ki? Herhangi bir başka kapı var mı diye baktım şöyle. Gözüküyor diye hiçbir şey yok. Acaba şimdi oyunun içerisinde nasıl oldu arkadaşlar? O var şimdi, onu merak ettim. Let's go. Arkadaşlar yerlere bakın Allah aşkına. Odaları da... Oğlum gene gözüm gitti bak. Odaların hepsini teker teker halletmişler. Buradaki arkadaşı ben öldürürüm, çekil. Sen kaçırırsın da ben öldürürüm onu, merak etme. Adam bandaj basıyor ya. Burada bandaj basıyor. Basılır mı? Oo, adam öldürdük, para geldi. Kaç şeker paramız oldu? Bir tane geldi değil mi? Aynen bir tane geldi. Çok bir şey gelmedi. Bir kapı daha buldum arkadaşlar. Çaldım hemen. Ben geldim, aç. Aç aç ben. Charms? Charms ne işin var orada? Oyunda arkadaş eklediğimiz kişiler açıyor kapıyı. Onu şu an fark ettim. Burada da bir kapı buldum. Aç kapıyı. Murat abi. Bir kapı daha buldum. Ben açayım, izin ver. İzin ver. Gables. Arkadaşlar okey, çözdüm. Bakın 448 oldu. Az önceki oyunda topladım. Saklambaçta topladığımı ölmediğim için, oyunu geçtiğim için benim haneme yazmış oldu. <gasps> Camın üstündeyim arkadaşlar. Şöyle şekerimi de oradan <laughs> alayım. Ne bunlar? Yalnız çok güzel fake yedim ya. O kadar böyle atlanılacak gibi duruyordu ki kimse atlamadı, gittim ben atladım, şaka gibi. Kapılar var burada. Açmak isteyen varsa gitsin açsın. Hızlı davrandı. Şurayı da ben açarım. Merhabalar. Girebiliyor muyuz hocam oraya? Arkadaşlar burada gözüküyor zaten. Bu kadar kör olmayın. Bunu da mı ben söyleyeyim illa? Güzel. Oyunumuz başladı. Bir diyor. Bunu düzeltmediniz mi gerçekten? Bu oda benim. Gelmeyin ha. Gelme. Bu oda benim. Aç kapıyı.
Ahmet! Birisi gelsin, gel gel. Ben varım, gel. Lan gel, biriniz gelin. Gel gidelim. Hop. Şu kapıyı ben açayım izin verirsen. Merhabalar merhabalar. Sana zahmet oradan bir şeker meker. Topla topla, sen de topla ne varsa. Henüz böyle yok sanırsam arkadaşlar. Bakıyorum hala 9 kişiyiz. Okey okey. Bir anda 6 kişi kaldık. Sky Squid'de ne yaptınız acaba? Çok merak ediyorum. Haydi bakalım. Demet Akalın. Acaba burada bir süsleme yapmadılar mı lan? Şu ana kadar bir süsleme görmedim Sky Squid'in etrafında. Evet, orada 3-5 yaprak gördüm. Eyvah. Hocam yapma işte şu alana ya. Zaten küçücük alan. Oo, bir dakika. Neler oluyor oğlum, etrafa bak. Acaba aranızda kapıyı açmaya çalışacak olan bir delikanlı var mıdır? Yok mu? Hemen ağzına vururum. Şu anda herkes birbirine fightlıyor arkadaşlar. Ben birazcık kenarda takılmayı tercih ettim. Bir kişi elenmiş sonuçta. Karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Bu kapıdan nasıl geçeceğiz diyecektim. Kapının içinden geçebiliyormuşuz zaten. Merak etmeyin, geçebiliyorsunuz, öyle beklemeyin. Yapma, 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 yapma olsun. Güzeldi, yapacak bir şey yok. Öldük ama 498 kaldı. Bir lobiye gidip bakalım paramıza, bir dakika. Şu an 498 var. Şöyle geldim. Shop'a bir bakalım. Paramız yetiyor arkadaşlar. Şunu acaba para yetirebilir miyim? Buna biriktirebilir miyim bilmiyorum. Buradakilerden birkaçını alacağım tabii ki. Kostüm alır mıyım? Pek bir fikrim yok ama emot alacağım buradan arkadaşlar. Emotların birçoğunu almaya çalışacağım hem de. Bu arada arkadaşlar bunları seçiyormuşuz ya. Biz seçmedik ama olsun, okey. Seçmeyi unutmayın sizler arkadaşlar. Şimdilik bir ön izleme videomuzla sizlerle beraberdik. Hem ödülleri sizlerle beraber deneyeceğiz. Hem buradaki yeni aldığım gücü, en sondaki gücü arkadaşlar sizlerle beraber videoda deneyeceğiz. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Videoya abone olup kanalıma like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Mükemmel bir güncelleme olmuş. Birlikte keşfedeceğiz. O zaman görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.